Eğer memur olmazsa, eğer bir kudret-i ilahiyenin kaleminin mürekkebi olmazsa, onun elinde o sanatkarın boyası olmazsa, lazım gelir ki otlar ve ağaçlar adedince manevi cihazat, yani bir yaprağın içindeki fotosenteze bile kapalı devre deyip üstünü kapatıp anlayamadığın şeyi fenni bir nam takıp millete yutturmaya kalkıyorsun. Bir yaprak mükemmel bir fabrikadır. Her bir çiçek görmüyor musun? Papatyalara, lalelere, güllere bir bak bakalım. O şekilleri, o renkleri, o kokuları, sadece papatya, lale, gül mü var? Dünyaya bak bakalım şöyle bir. Ağaçların şekillerine bak. Çam ağacına bak, çınara bak. O okyanusa böyle değil mi? Mükemmel bir surette yerleştirilmiş o kokonat diyorlar ya, Hindistan cevizi ağacına bak. Ne kadar mükemmel yerleşmiş. Bir, bir, bir ağaç oraya o kadar mı yakışır? Ya bir çam ağacı da çok güzel yaratılmış, selvi de çok güzel yaratılmış, hepsi çok güzel yaratılmış ama o, o okyanusun kenarına belki en mükemmel o yakışır.